Sanat dünyasında yeri olabilecek bir filmi olsun. Bir film yetmez, birden fazla filmi olsun. Çünkü değerli arkadaşlar, bu son derece önemli. Bakın, Ermenilerdir bizim soykırım yaptığımızı dünyanın her tarafında işliyorlar, anlatıyorlar ve bu kısmen de etkili oluyor. Oysa Osmanlı Devleti'nin yaptığı kendi tebaasını, yani Ermeni tebaasını savaş şartlarında bir sıkıntı olmasın diye ülkenin bir bölgesinden bir başka bölgesine gönderiyor, sevk ediyor güvenlik açısından. Fakat savaş şartları döneminde yollarda giderken güvenliği sağlama noktasında bir takım zafiyetler oluştuğu için o istenmeyen hadiseler oluyor. Asla ve kata, asla ve kata bir Ermeni soykırımı söz konusu değildir. Olmamıştır. Yalandır, iftiradır. Ama Kafkas toplumlarının kendi yurtlarından, kendi öz ülkelerinden bir başka ülkeye, yani Osmanlı Devleti'ne gönderilmeleri bir sürgündür, bir katliamdır, bir soykırımdır. O yüzden ben istiyorum ki herkes bilsin sevgili kardeşlerim, bu sürgünün, bu soykırımın bir büyük filmi yapılmalı. Yani 10 milyon Müslüman, Türk, Boşnak neyse ya sürgün edilmiş ya katledilmiş. Yani bunların da bir filmi olması lazım. Yani bir Doğu Ekspresi, Şark Ekspresi bir film vardır. Bütün dünyada meşhurdur, bilinir, anlatılır ama soykırımın, sürgünün 160. yılını idrak ediyoruz. Bunun çok, nasıl söyleyeyim, yani bunun çok kuvvetli, çok bir değil birden fazla filminin yapılmasını çok çok temenni ediyorum. Kalıcı olsun. Çocuklarımız bilsinler. Kaybettiğimiz toprakları, ana vatanımızın nasıl işgal edildiğini, nasıl acılar yaşadığımızı çocuklarımız bilsinler. Yani bilmiyorum, şeref verdiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum.
Diyorum. Biz bu topraklarda, Düzce'de aslında çok farklı bölgelerden gelen göç çocukları olarak bir arada büyüdük. Kimimiz Balkanlardan, kimimiz Kafkasya'dan, kimimiz Karadeniz'den. Gelen göçlerin çocukları olarak Düzce'de buluştuk ve bir arada burayı kendimize yurt vatan edindik. Onun için Hepimizin acısı, sizlerin acısı bizim acımız ve acıların ortaklığında bir aradayız. Aslında bu şehri imar eden, bu şehrin sosyolojisini oluşturan yapı bu. Ve hep söylüyorum gözyaşlarımızın rengi aynı diye. Ve bugün 160. yılında sürgünün yıl dönümü vesilesiyle bir aradayız. Farklı şehirlerden bu etkinlik için buraya gelen tüm misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Hem tarihimizi hem mirasımızı aktarabilmek için bu etkinlikler son derece önemli. Ben Ayşe Başkanımız ve onun ekibine, Sayın Faruk Özlü Başkanımıza, federasyonumuza çok teşekkür ediyorum bu etkinlik için. Aynı zamanda arkamızda gördüğünüz anıtın gerçekleşmesinde Faruk Bey'in heyecanını biliyorum başkanımızın. Çünkü çocuklarımıza mirasımızı anlatmak kültürel anlamda da hepimizin sorumluluğu. Bu anıt burada durduğu sürece inşallah çocuklarımız, torunlarımız acıları ve gözyaşlarını unutmayacaklar. Bunlar daha güçlü yarınlar kurmamızın önemli temellerini oluşturacak ve biz Düzce'de göçlerin çocukları olarak burada birbirimizin acısını anlayarak, birbirimizin acısına yoldaş olarak geleceği ve geleceğin Düzce'sini hep birlikte inşa edeceğiz. Ben tekrar il dışından gelen misafirlerimize teşekkür ediyorum.
Stratejik açıdan önemli gördüğü Kafkaslardan Çerkes halkını sürgüne göndermesinin üzerinden tam 160 yıl geçti. İnsanlık tarihinin en yakıcı olayları bilinen Çerkes soykırımı ve sürgünü her yıl Türkiye'de ve dünyada yaşayan Çerkesler ve Kuzey Kafkas halkları tarafından anılmaktadır. Çerkesler derin bir tarihi geçmişi olan ve birçok aşamadan geçen Rus Çarlığı'nın politikalarını kabullenememiş ve sürekli direnmişlerdir. Çarlık orduları sistematik olarak Çerkes köylerini yakmış, Çerkes kabileleri ve köyleri birbiri ardına yerlerinden koparılmış veya kitlesel olarak yok edilmiştir. Uyguladığı yayılmacı politikaların bir sonucu olan ve 2 asır devam eden Rus-Kafkas Savaşları'nda yenilgiye uğrayarak 1864'teki son savaşı kaybettiler. Rus ordusu 21 Mayıs 1864'te bir askeri tören düzenledi. Rus orduları komutanı Batı Kafkasya'nın işgalinin tamamlandığını ve Kafkas Savaşı'nın sona erdiğini ilan etti. İşte bu nedenle 21 Mayıs Çerkes soykırımı ve sürgününün sembolü olarak kabul edilmektedir. Tarihin bilinen ilk dönemlerinden bu yana kendi topraklarında varlığını sürdürmüş Kafkasya'nın yerli halkı olan bir toplumun büyük bir çoğunluğu ve bu soykırım ve sürgün neticesinde bambaşka topraklarda yaşamaya zorlanmıştır. Rusların Kafkasya'yı gerçek sahiplerinden arındırma projesiyle büyük sürgüne dönüşen bu durum uluslararası hukuk açısından da soykırım olarak tanımlanacak bir hal almıştır. Günümüzde bağımsız tarihçiler Rus-Kafkas Savaşları'nda yaşananlar ve Çerkezlere tatbik edilen işlemlerin kapsamının tam anlamıyla soykırım olduğunu ifade etmektedir.
Savaşın sona ermesinden sonra Kuzey Kafkasya'nın kolonizasyonuna hız verildi. Kalan yerli nüfusta topraklarının ellerinden alınması, başka bölgelere zorunlu iskan, baskı gibi nedenlerle Osmanlı topraklarına yerleşmeye devam etti. Büyük çoğunluğu Çerkez olmak üzere 1 milyon 200 ila 1,5 milyon Kafkasyalı ülkesini terk etmek zorunda kaldı ve Osmanlı İmparatorluğu'nun himayesinde yaşamayı kabul etmedi. 100 yıldan fazla süren bu kanlı ve eşitsiz savaş günümüzde hala varlığını sürdüren büyük bir diaspora yaratırken Kuzey Kafkasya'nın demografik yapısını da büyük ölçüde değiştirdi. Söz konusu 1860'lı yıllar ve 1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı ile bağlantılı olarak Düzce'de yaklaşık 15-20 bin civarında Çerkez ve Abhaz nüfusu iskan edilmiştir. 21 Mayıs 1864 Büyük Sürgün sonrası Düzce Kazası'nın meclisinde hazırlanan 22 Haziran 1864 tarihli mazbataya göre Düzce'ye bu tarihe kadar iskan edilen Çerkezlerin sayısı 4000'i aşkın nüfustan meydana gelen 500 haneye tekabül etmektedir ve ilerleyen tarihlerde bu göç dalgası büyüyerek devam etmiştir. Edilmiş, Düzce Ovası tercih sebebi olmuş, 2. Abdülhamit döneminde nüfusu 36 bin dolayında olan Düzce Ovası'nda büyük bir nüfus hareketi yaşanmıştır. 1869 yılına ait Kastamonu Vilayeti Salnamesi'ndeki ifadesiyle külliyetli muhacirini Çerakese iskan olundu denilerek Çerkezlerin Düzce'ye oldukça kalabalık olarak iskan edildiğine dair kayıt düşülmüştür. Düzce Ovası'ndaki ilk Çerkez yerleşimleri Develi Besni, Muncurlu, Sarıdere, Vakıf ve İstilli'dir. Anma etkinliğini yapmış olduğumuz bugünün mahallesi olan Uzun Mustafa Köyü, Çerkeslerin kendi dillerindeki ifadesiyle Tiuş Hable, ağır sürgün koşullarında Osmanlı topraklarında göç etmek zorunda kalan Adigelerin Abzeh boyu Tiuş sülalesinden Kafkasya doğumlu Buç önderliğinde kurulmuştur. 21 Mayıs Salı akşamı Nart ateşimizi yaktık ve insanlığa, dünyaya şöyle seslendik. Ey dünya, ey insanlar! Çok eskilerden geliyoruz biz. Çoğunuz yoktunuz. Gökyüzü, çok özür dilerim. Ey dünya, ey insanlar! Çok eskilerden geliyoruz biz. Ben bu şiiri okuyamayacağım, kusura bakmayın. Diliyorum bu arada. Tekrar çok özür diliyorum, kusura bakmayın lütfen. Evet, alanlar yaşıyorum, kusura bakmayın. Kıymetli misafirlerimiz, çok özür diliyorum. Programa devam etmek istiyorum. Çok kısa bir şiirin bölümünü okumak istiyorum. Şimdi gençlerimiz var, nartlarımız, artık ateş onların elinde, devam etsin ocağımız, bizimle başlasın yeniden hayat diyoruz.
Evet, acımız var dedik, anıyoruz dedik. Bizim için çok kıymetli. Gerçekleştirmek üzere buraya davet etmek istiyorum.